Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, Şantiyedeyiz serisinde kaldığım yerden devam ediyoruz. Şantiyedeyiz serisinde iç mekanda alçı işleri devam ediyor biliyorsunuz. Alçının ikinci aşamasının videolarını falan çekeceğiz ama bu arada bizim burada gömme rezervuarımız vardı banyoda, hatırlarsınız. Bunun etrafını bakın, duvarcılar duvarını örmüşler sayın arkadaşlar. Gömme rezervuarı sıhhi tesisat videolarından izleyen arkadaşlar, biz bunu bu şekilde ayarladıydık buraya ve yerleştirdiydik. Ne demiştik? Etrafını duvar örülecek demiştik. Şimdi şöyle, şunu da söyleyeyim. Mesela kimisi sadece şu seviyeye kadar, yani şurada kesecek kadar buraya duvar örer sayın arkadaşlar. Onun üzerine bir ne bileyim tuvalet kağıdı, vırt zırt aparatlar falan konulsun diye. Kimisi de burada bütünlük olsun diye tavana kadar örer. Gömme rezervuarın işte esprisi de bu. Bu kadar yani. Oraya bir tuğlayla rezervuarı, yani içteki duvara gömmüyorsun. Sen rezervuarı yüzeye yapıyorsun. Rezervuarı yüzeye yaptıktan sonra bir sıra daha tuğla gidiyorsun. Otomatikman dışarıdan bakılınca, yani bitmiş haline bakılınca gömmeymiş gibi oluyor. Yani otomatikman gömme de, yani gömerken şu tuğlaya değil de buna hususi ekstra tuğla yapılıyor. Yani kastım o, onu anlayın. Dediğim gibi ya buradan kesiyorlar ya sona kadar gidiyorlar. Gömme rezervuarında olayı o. Bir ikincisi şundan bahsedeyim sayın arkadaşlarım. Şimdi biz ne demiştik? Alçı yapılma aşamalarından bahsettik ki bakın burada bir alçı yok. Neden alçı yok? Arkadaşlarım, alçı suya dayanıksız bir malzeme demiştik. Şimdi burada da zaten fayans falan koyacağız. Bu derzlerin arasından eğer ki su alır da alçı suya maruz kalırsa oraları işte çatlatır, şöyle olur böyle olur. O yüzden banyoda gördüğünüz gibi alçı uygulaması yapmıyoruz. Burada sıva uygulaması olacak. Sıva uygulaması hani iç diğer mekanlarda yapmasanız bile bunun gibi ıslak hacimlerde, banyolarda, tuvaletlerde sıva uygulaması yapmak durumundasınız. Sıva uygulamaslarını ben yokken yaptıkları için göstermeyeceğim ama yani mantığını anlayın. Bir nevi harç malzemesi yapıyoruz ya, onu duvara sürdüğünüz hal. Yani şu harcı aynı şekilde duvara sürdüğünüzü düşünün. Sıva dediğimiz olay da bu. Alçıyla sıva hani görüntü olarak bayağı farklı ama işte yöntem olarak aşağı yukarı yine aynı. Onun içinde de ne oluyor? Çimento, su oluyor. Geçiyorum. Yani banyoda o yüzden alçı yok banyolarımızda. Ve burada da hızlı bir şekilde şeyi görmüş olalım. Bakın desenli mozaik küpeştemiz buralarda olmuş. Buralardakiler bitmiş iyice. Burada da kalıbı çakılmış. Ve başka bir gün artık yani yavaş yavaş bu şantiyedeki işlerimi bitirmek üzereyim. Arkadaşlarım süre olarak. Niye peki sürekli şak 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 ileri tarihlere atlıyorum?
Bu eş zamanlı olarak başka şantiyelerden de görüntü de aldım. Başka şantiyelerdeydim aynı zamanda. O yüzden hem ileriye atlıyorum hem aynı işleri tekrarlamamak için. Burada artık çevre düzeni, bu duvarımızla, bu bizim yan komşu duvarımızla, yan komşu parselle ayıran bölücü duvardı. O bir yüzeyinde sıkıntılar falan vardı hatırlarsınız. Buraya bir hafif bir kırım ve kalekim çekme işlemi yapılıyor. Onun haricinde bakın cephemizin bu tarafı da bitmiş durumda. Geçiyorum. Bakın şu yüzey düzeliyor. Mesela şu karşı bizim arkadaki istinatımız düzeltilecek. Geçelim. Bakın burada da hafif bir kalıp vurup oradaki boşluğu doldurup içerisine kalekimle dolduruluyor. Geçiyorum. Bu yavaş yavaş mineral uygulamasına geçiyoruz. Yavaş yavaş değil de daha doğrusu şak diye aslında yapıldı uzun bir süredir de ben yavaş yavaş mineral uygulamasına geçiyorum. Mineral dediğimiz olay da bu. Arkadaşlarım tek kat uygulanan bir son malzemedir. Son malzeme dediğimiz nedir? Mesela kalekim bir son malzeme değildir. Ondan sonra işte mesela mineral uygulanır falan. Mineral bir artık son kat malzemesidir. Yani detay, sistem kesitindeki detay olarak düşünün. Son kat malzemedir. Tek katta uygulanır ve tek katta çok iyi bir kapatıcılığı vardır. Bu pürüzlü yapısı vardır. Şimdi bu yapısı da hata örter sayın arkadaşlarım. Hata örtmesi önemli mi? Evet, hata örtmesi önemli. Şimdi yekpare bir yüzey hatayı daha fazla gösterir. Mesela şöyle düşünün. Sizin evlerinizde tavandaki alçı uygulamalarında üzerine işte beyaz boya var, alçı boyası, tavan boyası, ama şöyle bir baktığınızda mesela dalga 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 dalgalar görünür. Yani çok zordur o dalgayı kaybetmek, neredeyse imkansızdır. Zaten alçıpanla falan da o yüzden böleriz. Neyse, bu tarz işte durumlarda buradaki şeyleri iyice azaltır. Bu pütürlükler sizin hatayı göstermemeye başlar. Aynı şey senin tavanında da olsa mesela görünmeyecek. Bakın bu şekilde bir son kat malzemedir. Tabii son kat malzeme derken sıva bazında son kat malzeme, üzerine boya tabii ki gelecek. Bakın arka cephemizde minerali vurulmuş su şeyleri, pimaşları sonradan arka kota göre ayarlanmak üzere bu şekilde yerleştirilmiş. Mesela diyelim ki senin buradaki toprak dolgun ne kadar? Farz edelim şuraya kadar, ona göre ayarlanacak. İşte kilit taşı gelecek, bilmem ne gelecek. Ona göre ayarlanacak şekilde geleceğe dönük bırakılmış. Devam ediyorum. Yani o kilit taşı bordur falan filan bir 40 santim hesaplamak lazım.
Orayı da 40 santimi üzerine eklemek lazım. Ve yine üzerinden günler geçti arkadaşlarım. Bakın arkadaki iskeleyi artık sökmüşüz. Ön tarafa kurmuşuz. Gerçi daha deminki fotoğraflarda da yoktu da ben söylemedim bakın. Ön tarafa kurmuşuz. Ön tarafın mantolamaları hızlı bir şekilde devam ediyor ve bu tarafın artık astarı vurulmuş, üzerine boyaya geçilmiş. Merak etmeyin, boyayı falan konuşacağız. Zaten bu dakikadan sonra artık boyayı konuşalım. Bu tekrar kademeleri, aşamaları konuşmayalım. Boyaları bir inceleyelim. Şöyle bir aşağıdan yukarıya bakın. İlk hafriyat aşamasını çekmedik. Ondan ilk temelin grobeton aşamasından değil mi? Grobeton aşamasından beri kaç videodur buraya kadar gelen arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Bayağı bir ilerledik. Boya aşaması devam ediyor. İleride boyayı anlatacağım. Ön cephede anlatacağım boyayı. Buralarda sadece inceleyelim, ilerlememizi görelim. Bakın Jotun kullanıldı dış cephede de. Yani hani bu reklamlarda falan görüyorsunuzdur Jotun'u. İşte biz işte gemi boyarken başladık bu işe falan filan diye reklamları var ya. Bakın arkadaki istinat duvarımızın da yüzeyi kalekimle, çift sıra kalekimle kapat. Arka tarafımızın da bu taraflarımızın da işleri bitti artık. Bunları tekrar çekmeme gerek yok zannetmiyorum. Şimdi Jotun dediğim gibi dış cephede kaliteli bir boya. Bu koyu ve açık renkli yerleri ayırmak için en eski usul olan <laughs> bant çekme usulü yapılır. Ha, bantın dümdüz olduğunu nereden anlarsın? Onda çırpı ipi kullanırsınız sayın arkadaşlar. Çırpı ipiyle şey yaparsınız. Onları konuşacağız. Bir devam edelim. Bakın şunu konuşmuştuk. Burası bizim şeyimiz. Fugamız. Fugaya direkt boya uygulanıyor. Görüyor musunuz? Mesela bizim yüzeyimize ne demiştik? Kaç kat işlem olmuştu? İşte sıva, file, sıva, ondan sonra mineral, ondan sonra boyaydı. Tabi boyadan önce yine astar vardı. Ama burada ne oldu? Direkt boya uygulandı. İşte o kumlu fugada bu nokta, tabi bu aşama hesaplanarak yani o malzeme kullanıldı. Devam ediyorum. Yani inşaat olayında böyle ilerisini düşünmeniz gerekiyor. Boyacıların da şu noktada işi çok zor yapıda. Bir taraftan ilerliyor. Ben ön tarafta detaylı çektiğim için ilerliyorum arkadaşlar. Bir taraftan sohbet etmiş olalım. Ya boyacıların da işi şu noktada çok zor. Artık son kat, anladınız mı? Yani mesela sıvacıda bir hata yapmış olsa artık boyacıda bitecek, başa dönmüşüm.
Videoyu şurayı da göstereyim sayın arkadaşlarım ve bununla birlikte bitirelim. Hatırlar mısınız, bu sıhhi tesisatta bizim sıhhi tesisat borularımız ayrı ayrı yukarılara kadar çıkıyordu ve oradan da dağılımını göstermiştik. Bakın Bodrum'da bütün sıhhi tesisat borularının geldiği noktada görüyor musunuz? Geliyor borular buradan içeriye girecek sayın arkadaşlarım. İçeride ne var? Ya geçen gün <laughs> birisi de yorum atmış ya sayın arkadaşlarım deme falan filan bilmem ne diye. Ne bileyim, alışkanlık gibi olmuş, onu idare edin. Neyse, bakın buradan borular bizim bu kaynatma yöntemlerini falanları filanları zaten anlatmıştık. Onları geçiyorum o yüzden. Borular burada birleşiyor. Hepsi bizim, bakın geliyor hepsi burada. Ya birleşiyor derken direkt hepsi kendi şeyine gidecek. Bizim su sayaçlarının olduğu yer şurada sol tarafta. Bütün borular dönecek. Orada su sayaçlarına gidecek. Su sayaçlarından da hatta gidecek. <clears throat> İşte bu şekilde. Şu da diğer, bakın bunlar sola dönecek. Şunlar da sağdaki dairelerden gelen borular. Temiz su boruları. Daha doğrusu buradan oraya gidecek sular. Burada su saatlerimiz olacak. Buraya kadar gelecek, su saatlerine girecek. Su saatlerinden de bu boruların ağzına girip yukarı çıkacak. Şöyle bir şey var. Şimdi o aşamaya gelmeden önce bunların bir şeyini de yapacağız yani. O ayrı mesele. Mesela bağlayacağız şeyden bir paralel çekip su saatlerinden önce bütün katlara bir su vereceğiz. Bakacağız yani bir yerde patlak var mı, çatlak var mı, şöyle böyle. O aşamayı çekmedim ama o aşamanın da olmadığını düşünmeyin yani. Şimdi temiz su aşaması bir şekilde test ediliyor. Pis su biraz daha zor testi ama temiz su aşaması biraz daha test edilebiliyor, test ediliyor. Bakın buradan yukarıya hepsi ilgili dairesini buluyor. Hatırlıyorsanız borular mesela 5 boru geliyorsa 4 boru devam ediyordu falan. Hepsi bir daireye gidiyor burada. Artık bütün, tabii teknik olarak yine dediğim gibi bu şekilde yapılması gerekmez. Tek hat götürüp oradan da ayırabilirsin. Bu da yapılıyor. Ama bu da bir yöntem, o da bir yöntem. Bu borular da yere işte bu şekilde sabitleniyor sayın arkadaşlarım. Bu buradan da döndü geldi bak. Bu şekilde de. Tabii gene arada saatler geçiyor sürekli. Bu şekilde de sabitliyoruz. Zaten üzerine şap gelecek biliyorsunuz. Bu borularımızın hepsi kaybolacak. Ön cephemiz de iyice ilerliyor. Bakın ön cephemizde şurada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bakın şuradaki iskele eksik. Neden buradaki iskele eksik? Çünkü Tamamen yani şuradaki gırgırımız için bırakılmış bir boşluk. Yine dediğim gibi yani inşaatta bu belli aşamaya geçtikten sonra bu şey meselesi, malzemeyi yukarıya çıkarması biraz mesele haline geliyor gerçekten. Nasıl çözüyorsunuz? İşte dediğim gibi önceki videolarda bahsetmiştim. Asansörünüz etkin hale gelmiş olabiliyor. Şöyle aşamaya bağlı. Mesela komple söktünüz. Asansörünüz de artık tertemiz. Ama içeriye bir tane malzeme girecek artık ama her yer tertemiz. Daha da ilerledi. Mesela parke girecek. O zaman nasıl yapıyorsunuz? O zaman da asansörü de kullanmak istemiyorsunuz. O zaman da mesela bu taşıma şeyleri var ya, kendi liftleriyle daire taşıma firmalarının araçları, onlarla malzemeyi yukarıya iletiyorsunuz. Yani belli bir aşamadan sonra bu mesele gerçekten mesele haline geliyor. Malzemeyi yukarıya çıkarmak. Çünkü mesela bu cephe bitti diyelim ya da gırgır getirdin buraya kurdun. Bu cepheyi mahveder. O yüzden bunlar önemli meseleler. Yani sadece gırgır meselesi de değil. Sizin şeyiniz olsa, vinciniz olsa vinç de koyamaz. Şimdi vinç için de sonuçta vincin malzemeyi indirebilmesi için orada bir tane platform olması gerekiyor. Dışarıya doğru bir platform olması gerekiyor. Onun üzerine koyuyor. Oradan içeriye çekiyorsunuz falan falan. Yani dediğim gibi inşaat biraz ince aşamasına geçtikten sonra bu mesele biraz artıyor. Mesele haline gelmeye başlıyor. Genel itibariyle böyle inşaatta ilerleyelim. Bunlardan da bahsettik. Artık nereye geliyoruz bakalım. Alçımızda daha ileri aşamalara gelmenin vakti geldi. Karışık ve saten alçı uygulamalarına başlayacağız sonraki videoda. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş bu inşaatla işimiz bitecek. Bu inşaatta neyi göreceğiz? Bir asansör göreceğiz. Asma kaç göreceğimiz şey daha var. Ondan sonra yavaş yavaş bu inşaatta işimizi bitirip yeni inşaatımıza geçeceğiz. Bu noktada da çok heyecanlıyım. Tabi umarım siz de benim kadar heyecanlısınızdır. Az ama öz izleyicilerim, arkadaşlarım. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.